Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle bilgisayar destekli mobilya çizimi dersinin modülü olan mobilya birleştirme çeşitleri ve çizimlerinin konusu hampaylı zıvanalı ayak kayıt birleştirmenin net resmini ve izometrik perspektifini çizeceğiz. Önce net resminden başlayalım. Line'ımızı seçtik. Sağ tarafa doğru yüz kırk birim gidiyorum. Aşağıya doğru iki yüz birim, sola doğru kırk birim, yukarıya doğru iki yüz birim gidip komutumu bitireceğim. Sonra line'ımı seçtim. Şurayı yakaladım. Aşağıya doğru altmış birim, sağ tarafa doğru yüz birim gidiyorum ve komutumu bitiriyorum. Şimdi şu kısımdaki şu kayıtın gö- görüntüsünü çizeceğiz. Kopya objemi seçtim. Şuradaki boşluğumuz beş birim olacak. Sonra yedi birim gideceğim. Tekrar yedi birim daha gidiyorum. Bir yedi birim daha gittiğim zaman kalınlığını tamamlamış olacağım. Şuradan line'ımı seçiyorum. Geliyorum. Şurayı yakaladık. Tekrar line'ı seçtim. Bu sefer şu altı çiziyoruz. Yani şu noktaya kadar çiziyoruz. Şimdi orayı trimleyeceğiz. Trimimi seçtim. Şöyle trimliyorum. Şu kısmı çaprazlıyoruz. Şöyle çaprazladık. Şunları hemen kesik çizgi haline getirelim. Hatırlarsanız açık zıvanalı ayak kayıt birleştirmede bu kesit aynıydı. Yalnız şurada şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Şuraya bir line atıp bunu aşağıya on beş birim kaydırıp bunu da kesik hale getirmemiz gerekiyor. Evet, şimdi e, ön görünüşümüzü bitirmiş olduk. Şu çizgilerimizi kalınlaştıralım. Sonradan zor oluyor taramayı yaptıktan sonra. Şu ve şurayı seçelim. Hemen şuradan sıfır üç yapalım. Belirgin olsun. E şimdi yan görünüş çizeceğiz. Yan görünüş bunun simetrisi olacak. Yine şuradan kırk birim boşluk bırakıyorum. Ve sağ tarafa doğru yüz kırk birim gidiyorum. Aşağıya doğru altmış birim. Sol tarafa doğru yüz birim. Aşağıya doğru iki yüzden altmış çıktığı zaman yüz kırk birim gideceğiz. Sol tarafa doğru kırk ve yukarı geliyorum. Şu köşeyi birleştiriyorum. Ne yapacağız? Şu çizgimizi yukarıya birleştireceğiz.
Evet, burada da aynı işlemi yapacağız. Diğer tarafta yaptığımız işlemin aynısını şuradan tam tersi olarak beş birim. Sonra kaçtı? üç sefer yedi birim. yedi birim gideceğiz. Tekrar kopya obje. Şunu yedi. Her seferinde kaydıralım. Şunu da yedi kaydıralım. Evet, şimdi line'ımızı seçmiştik. Şurayı birleştirdik. Tekrar line'ımızı seçtik. Bu sefer şu noktayı birleştirdik. Trim'i seçmiştik. Şu kısmı trimledik. Şurayı şöyle çapraz verdik. Sonra ne yapmıştık? Şurayı şöyle, bunu da aşağıya on beş birim kaydırıyoruz arkadaşlar. Bunu da kesik çizgiyle göstermemiz gerekiyor. Şu, şu, şu kesik çizgiyle gösteriyoruz. Evet, buraya kadar tamam. Burada da yine kalınlaştırılacak çizgilerimizi kalınlaştıralım. Ana çizgilerimizi. Şunu, şunu ve şunu seçtim. Hemen şuradan kalınlaştırdık. Evet, şimdi üst görünüşümüzü çizelim. Üst görünüş için de ne yapıyoruz? Hemen şuradan şöyle kırk birim bıraktım. Aşağıya doğru kırk, sola doğru kırk, yukarıya doğru kırk. Şöyle geliyorum, bitiriyorum. İçeriye doğru beş, yedi daha on iki birim kaydıralım. Şuradakini de on iki birim kaydıralım. Sonra bunları yedi birim kaydırıyoruz. Şurayı da aşağıya doğru yedi birim kaydıralım. Trimimizi seçelim. Şunları trimleyelim. E şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar, line'ımızı seçiyoruz. Ya da line'ı seçmeden direkt kopya obje ile şu çizgimi ben on birim şöyle kaydıracağım. Yine aynı şekilde şu çizgimi de on birim kaydıracağım. Trimimi seçiyorum. Şöyle trimliyoruz.
Evet, şu şekilde trimledik. Silgimizi seçiyoruz. Silgimizi seçtik. Şurayı da silelim. Bu bizim ayağımızın üst görünüşü olacak. Şuralar hampay olacak. Şuralar zıvana olacak. Zıvana içeriden geçecek ve şurada kırk beş dereceyle birleşecek. Şimdi kayıtlarımızı çizelim. Şöyle bir yüz birim gideceğim arkadaşlar. Ve bunu move ile beş birim kaydıracağım. Sonra bunu yirmi bir birim kopya obje ile kaydıracağım. Sonra şurayı birleştireceğim. Aynı şekilde burayı da yapacağım. yüz birim çizdim. Move ile sola doğru kaydıracağım. beş birim. Şimdi kopya obje ile yirmi bir birim kaydıracağım. Enter dedik. Evet, şöyle alt tarafı da birleştirelim. Altı da birleştirdik. Şimdi şurada kesik çizgiyle çizmemiz gerekiyor. Onun için hemen şöyle on, yirmi sekizde on sekiz birim. Şurayı birleştirelim. Şurada on vardı. yirmi bir olacaktı. on bir birim. Ve şurayı da birleştiriyoruz. Sonra şu köşeyi de arkadaşlar birleştirirsek tamam olacak. Ve şu çizgim, şu çizgim, şu, şu ve şu kesik çizgi olacak. Şimdi kalınlaştırılacak yerleri kalınlaştıralım. Seçelim şunları. Ana çizgilerimiz kalın olsun. Evet, bunları sıfır üç yapalım. Evet, sıfır üç yaptık. Belirginleştirdik. Şimdi hemen ölçülendirmesine gelelim. Şuradan hemen seri bir şekilde şurayı, şurayı bitirdim. Bitirdim komutumu. Şuna basıyoruz. on dört, yirmi bir ve beş, sağ tıklayıp bitirdim. Bunu aşağı indireceğim. Şöyle aşağıya indiriyorum. Aynısını buraya da yapacağız. Seçtik. Şurayı, şu kısım bitirdim. Şuna bastık. Evet. Burayı da bitirdik. Ve aşağı taşıyoruz. Evet, aşağıya taşıdık. Şurayı da şöyle yaparsak Evet, şu şekil. Ve şu yüksekliği de ayarlayalım. Onu da hemen yine buradan yapacağım. Bu sefer şuradan yapıyorum. Ve seçtik. Evet, şurası fazla oldu. Yanlış oldu. Evet, şimdi bunları da ortaya götürelim. Bunu da boydan boya bir ölçü alalım arkadaşlar. Evet, şimdi net resmimizi bitirmiş olduk. Şimdi izometriyi çizeceğim ama izometriyi çizerken şuradaki ölçülerden faydalanmak için şuraya ben bir hemen ee, ölçülerimizi yazalım. Evet, onlara şimdilik faydalanıp sonra tekrar sileceğim. Şimdi e, izometrimizi çizebiliriz. İzometriyi çizmek için hemen ne yapıyorduk? Şuradan Snap Setting ve izometriyi seçiyoruz. OK diyoruz. Hemen line'ımı seçtim. Şöyle sağ tarafa doğru kırk birim. Line'ımızı seçtik. Sağ tarafa doğru kırk birim geliyorum. Aşağıya doğru iki yüz birim. Sol tarafa doğru kırk. Yukarıya doğru iki yüz birim dedim. Şimdi üstü çizelim. F beşe basıyorum hemen. Yönümü değiştiriyorum. kırk birim. Şu yönde on iki birim. Şöyle kaç geleceğiz? Bakıyorum şuraya. on geleceğiz. on birim. Şu yönde yedi birim. Şöyle on birim. Ee, şu yönde, yani şurayı yapacağız. Orayı da hemen bakalım kaç olduğuna. Evet, yirmi bir olacak. Tekrar line'ımı seçtim. Şurası yirmi bir. Şöyle yirmi bir. İçeriye doğru on. Şöyle yedi. on. Ve geliyorum şurada bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi şurayı da çizelim. F beşe basıyorum yine. Aşağıya iki yüz birim. Şurayı çizip bitiriyorum arkadaşlar. Şu kısmı çizeceğiz. Onun için de hemen aşağıya doğru altmış birim. Sol tarafa yedi. Yukarıya geliyorum ve bitiriyorum.
Şurayı da şöyle indirelim ve fazlalığını trimle silelim. Şurayı da indireceğiz. Burayı da şöyle indirelim. Burayı şöyle yapalım. Burayı seçip şurayı yakalatalım. Evet. Neresi kaldı? Şurası kaldı. Burayı da yine aynı şekilde şöyle. F beşe basıyorum. Evet. Evet. Burayı da bu şekilde hallettik. Ayağımızı bitirdik. Şimdi kaydımızı çizeceğiz. Kaydımızı çizmek için de şuradan başlayacağım. Şöyle uzatacağım. Evet. Buradan başladık. F beşe basıyorum. on birim diyeceğim. yedi birim sola doğru. Şöyle yüz birim. yirmi bir, yüz birim. Şu yönde yedi birim. Şöyle on birim. Ve geliyorum. Şurada bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan aşağıya ineceğiz. Onun için de burası F beşe basalım. on beş birim olacak. Şu yöne bakıyorum. Bakın şuradaki değerimiz olacak. on sekiz. on sekiz birim. Aşağıya doğru kaç olacaktı arkadaşlar? altmıştan on beş çıktığı zaman kırk beş olacak. Burada şimdilik bunu bitiriyorum. Şimdi şuradan geleceğim. Çünkü şuradan aşağı on beş birim. Şimdi buraya bakıyorum. on bir birim gelecek. on bir birim ve şu köşeyi yakalatıyorum. kırk beşimi oluşturmuş oldum. Burada ne yapacağız? Şurayı birleştireceğiz. Ve şurayı aşağı indirip trim'i seçtim. Sağ tıkladım. Evet, şu şekilde trimledik. İstersek o çizginin ucunu da taşıyabilirdik. Şurası da aşağıya doğru altmış birim olacak. Şu yönde kaç olacak? Şurası on bir, on, yirmi bir olacak. Bunu da burayla birleştirebiliriz. Tekrar line'ımı seçtim. Bakın şurayı seçiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi zıvanasını çizmiş olduk. Şuraya aşağıya altmış, şöyle yüz, şöyle bitirebiliriz. Tekrar line'ımı seçtim. Şu köşeyi yakalatacağım. Yakalattık. Evet. Evet, bu bitti. Şimdi karşısını çizelim. Yine aynı şekil orada yaptığımız gibi şuradan başlayacağım. F beşe bastım yine. on birim. F beşe basıyorum. Sağ tarafa doğru yedi. yüz birim. yirmi bir. Şöyle yüz birim. yedi birim.
on birim ve kapatıyoruz. Şu hemen maktasını çizelim. F beş, altmış, yirmi bir ve şurayı bitirelim. Şimdi yanını çizelim. F beş, yüz birim ve geliyorum şurayı bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayacağım. Şöyle aşağıya doğru on beş birim, on bir birim gidiyorduk hatırlarsanız. on bir birim. Yok, burası on bir birim değil. Burası on bir birim değil. Tekrar bakalım. on, on sekiz daha yirmi sekiz. Yani on sekiz birim gideceğiz. on sekiz birim. Aşağıya doğru altmış birim. Ee, yok, aşağıya doğru altmış birim olmayacaktı arkadaşlar. Ee, burası on beş, burası da kırk beş olacaktı. Şöyle getiriyorum, içeriye taşıdım. Burayı trimleyebilir veya şununla şöyle yakalatabilirsiniz. Ee, şimdi şuradaki şurayı çizerken çizip daha sonra trimleyeceğiz. Şurayı aşağıya doğru kaçtı? on beş. Ee, şöyle on bir ve şu noktayı birleştiriyorduk. Şimdi burada gereksiz yerleri trimleyelim arkadaşlar. Trim'i seçtim. Bakın şurası, şura. Çizgiyi yavaş yavaş yukarıya doğru taşıyoruz. Şu zaten gereksiz. Evet, bunu da sildik. Evet, izometrimizi de bitirmiş olduk. Bu çizgilerimizi de kalınlaştıralım. Şöyle sıfır üç yaptım. Şimdi taramaya geçebiliriz. Tarama için de hemen şuradan seçiyorduk geçimizi. Önce Makta'yı tarayacağım. Evet. Makta'yı seçtik. Evet, Makta çok şey, şurayı bir yapacağız. Seçtik. Şunu da şöyle yapalım. Evet. Şurayı da, bunların yönü zaten belli. O yüzden seçebiliriz. Evet, burayı da şu önce şeyleri silelim arkadaşlar. Şu ölçüleri, yardımcı olan ölçüleri tekrar seçtik.
Exit diyelim. Tekrar seçtik. Bu sefer şurayı yapalım. Bunu ayrı ayrı yapacağım. Biraz yönünü değiştireceğim. Şöyle kırk beş gibi dursun. Evet. Exit dedim. Tekrar seçtim. Bu sefer şuraları seçeceğiz. Şurası. Şöyle yönlerini değiştirelim. Evet. Çıkış dedim. Neresi kaldı? Şurası kaldı arkadaşlar. Evet. Burayı da yapmış olduk. Şimdi su yönleri kaldı. Onun için hemen tekrar seçtik. Aşağıya geliyorum. Ee, bu dosyaların nasıl yükleneceğini e, videomda göstermiştim. Oradan bakarak açıklamalar kısmından indirebilirsiniz. Evet, ahşap taramamızı seçtik. Önce şu şeyi kapatalım. İzometriyi. Snap setting. Normale çevirelim. Daha rahat yaparız. Evet, bakın yoğun. Şurayı yüz yapıyorum. Burası aynı yönde olacak. Aynı yönde olanları seçebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra yönünü değiştirelim şöyle. Su yönünü, evet. Exit dedim. Tekrar seçtim. Yalnız Exit'e basmadık, o yüzden daha doğrusu basamamışız. Hepsini beraber kabul etti. Tekrar yapacağız. Seçtik. Şuradan Snap setting'imizi kapatalım. Geri aldık çünkü. Şurayı da yüz yapmıştık. Şunu da şuraya kapatalım. Evet. Şimdi şurayı yaptık. Şurayı yaptık. Şurayı yaptık. Exit'e basıyorum. Tekrar seçtim. Yani böylelikle hani ayrı ayrı seçmenin önemini de görmüş olduk. Evet, burayı seçtik. Şimdi yönünü değiştirebiliriz. Evet, değiştirdik. Exit'e bastım yine. Tekrar seçtim. Bu sefer şuraları yapacağız. Evet, exit dedim yine. Şurası kaldı. Hemen ne yapıyoruz? Yönünü değiştiriyoruz arkadaşlar. Değiştirdik. Şurayı da yaptık mı? Tamam olacak. Seçtim. Ne yapıyoruz? Yönünü hemen değiştirdik. Exit'e bastım. Ve e, hampayla zıvanalı ayak kayıt birleştirmemizin net resmini ve izometrik perspektifini bu şekilde çizmiş olduk. Teşekkür ediyorum.